Elin çek meyli dünyadan eğer aşık isen yâre, muhabbet camını nuş et, asıl Mansur gibi dare. Misafirsin felek bağında, bendin salma efkâre. Düşersin bir belaya, sabrı kıl Mevla verir çare. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Bulaşma çirki dünyaya, vücudun pakü tahirken. Güvenme malı mülkü mansıbın efnası zahirken. Nice oldu malı Karun'un felek bağında vafirken. Nedir bu sendeki etvarı dert gönlün misafirken? Felekte hasılı insan isen insanı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Hasislikten elin çek, sen cömert ol, kânı ihsan ol. Konuşma cahili nadan ile, gel ehli irfan ol. Hakir ol alemi zahirde sen, manada sultan ol. Karıncanın dahi halin gözet, dehre Süleyman ol. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Ben insanım diyen insana düşmez şaduhandanlık. Düşen biçareyi kaldırmadır alemde insanlık. Hakikat ehlinin hali dürür daim perişanlık. Bir işi etme kim gelsin sana sonra peşimanlık. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Vefası var mıdır gör kim sana bu çarhı devranın? Eser yeller yerinde, hani ya tahtı Süleyman'ın? Yalınız adı kaldı alemde zahirde Lokman'ın. Geçer bir lahzada rüya misali ömrü insanın. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Sana bir faide yoktur bilirsin halkı gıybetten. Gözün aç alemi bir bir geçersin çeşmi ibretten. Zarar gördüm diyen gördün mü sen ehli muhabbetten? Yeme kul hakkını, korkar isen ruzu kıyametten. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Gönül ayinesin silmek gerektir kalbi agahe. Muhabbet şemsi doğmuşken ne lazım mihrile mahe? Ne müşkil hacetin varsa hemen arz eyle Allah'a. Deri Mevla dururken bakma lütfi başka dergahe. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme.